Ne güzel Allah var. Ne güzel akıllıyız ama nefis imtihan ediyor. Ben sırlarını söylemem. Allah'ı kıskanacaksın. Allah kulunu kıskanır, sen de Allah'ı kıskanacaksın. Sırrını söylemem. Ama mükemmel imtihan ediyor. Mükemmel. Çok şahane yöntem. Kusursuz. Bilen aşık erir, erir, erir. Mesela kafasına odun çarpıyor, sevinir. Ayağı kopar, sevinir. Gözü kör olur, sevinir. Hakiki aşıksa sevgilinin amacının ne olduğunu bilir. Çok iyi bilir. Sevgilisinin ondan ne istediğini çok iyi bilir. Ama Allah'ın her sırrı söylenmez. Yani aşık hissederse onu gizli, kıskanç olacak Allah'a karşı.